Herkese merhaba. Ben Erkan Ayhan. Bugün sizler ile 500.000 TL ve 500.000 TL altı olan manuel araçlara bakacağız. 500.000 TL'lik bir bütçeniz varsa ve manuel bir araç istiyorsanız size söylediklerime bakabilirsiniz. Birincisi Volvo S80. 2.4 motor olup D5 Premium paket. 2006 model, tahmini kilometresini 300 ile 380 bin arasında bulabilirsiniz. İkinci aracımız Chevrolet Cruze. 1.6 LS Premium paketi ile bulabilirsiniz. 2013 model olup tahmini kilometre 250 ile 300 bin kilometre arasındadır. Tabi bunlarda hasar kaydı değişebiliyor ama bizim bütçemize göre boya takıntısı olmayacak bir araba bunlar. Yani boyanmış bir araba. Burada önemli olan bu bütçelere sizin aracın airbagleri olsun, daha sonra kesme olup olmadığı ya da mekanik aksamı, emniyet kemeri dirençle güçlendirildi mi? Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu bütçelere boyasız araba bulmak samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Bir diğer arabamız Renault Fluence 1.5 DCR. Bu Extreme Edition paketiyle beraber geliyor. 2010 model olup tahmini kilometre 300 ile 400 bin arasında. Diğer dördüncü arabamız ise hala piyasada bulunan, hala sevilen ve hala kullanılan bir araba. Audi A3 Sportback 1.6. 1595 cm kareküp ile gelip 110 HP gücüne sahiptir. Tahmini kilometresi ise 200 ile 250 bin kilometre arasında rahat bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi eskiden benzin daha pahalı olduğu için bunların birçoğuna LPG takılmış arabalardır. Benzinli olanlar için söylüyorum. Dizele zaten takılmıyor. Gelelim dördüncü arabamıza. Gençlerin en çok sevdiği, otoban faresi lakabıyla bilinen Peugeot 307 1.6 Premium. 2003 model olup 1595 cm kareküpe sahip, 120 HP gücüne sahip. Otobanda hızlıdır ama yakıtta su gibi içer.
Ve vazgeçilmezimiz Honda Civic 1.6 ES. 2001 model olup tahmini kilometre 300 ile 400 bin arasında rahatlıkla bulabilirsiniz. En çok hani aksesuarın yakıştığı araba diyebilirim benim çapımda. Özellikle de gençler buna çok güzel modifiyeler yapıyorlar. Benim çapımda en güzel modifiye Honda Civic'e yakışıyor. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Ve bir sonraki arabamız Opel Corsa. 1.2 Twin Port Enjoy paketiyle bizlere geliyor. 2005 model olup 1192 cm kareküp ve 75 HP gücüne sahip. Çok dik rampalarda bayılabiliyor. Avantajı ise parçaları çok uygun. Bir sonraki arabamız hepinizin bildiği gibi Renault Megane 2. Renault Megane 2 1.6 Dynamic paketiyle bizleri buluyor. 2005 model. Bu da arkadan çekişli. 1595 cm kareküp ve 100 HP gücüne sahip. Piyasada hala Renault motorlarının kalitesi konuşuluyor ve birçok marka Renault'dan motor alıyor. Yani Renault'un motorlarını kullanıyor. Tahmini kilometre 250 bin ile 300 bin arasında rahatlıkla bulabilirsiniz. Hani arabam biraz daha sport görünsün diyorsanız Mazda 3 mevcut. O da 1.6 Sport Dinamik paketiyle 1595 cm kareküp 115 HP gücüyle bizlere geliyor 2006 model Mazda 3. Tahmini kilometreler de 280 ile 320 bin arasında rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Ve Türkiye'deki vazgeçilmez, hala yeni kasalarda üretilen ve Türk halkının sevdiği Volkswagen Polo 1.6 98 modeli ile bizlere geliyor. Bu araç yol tutusu olarak gayet kuvvetli. Benim eski arabam da Polo'ydu. Yol tutusu açısından hiçbir sorun çıkarmıyor. Ön takımı orijinal parça kullanırsanız daha sağlam oluyor. Son arabamıza da gelmiş olursak, daha spor bir araba istiyorum ben bu parayı diyorsanız Peugeot RCZ 1.6 THP modelini önerebilirim. 2011 model.
Tahmini birçok ilanlarda da hasarlı görünüyor. Hasarlı fiyatını 500.000 lira altına alabilirsiniz. Hasarlı derken per şeklinde satış ya da hasarlı şeklinde arabayı almaktan bahsetmiyorum. Hasar kaydı ya da trameri olan bir arabadan bahsediyorum. Spor bir araba. Dışarıda gözleri dikkat çeken bir araba. Ve cam tavanı mevcut. Tahmini kilometrede 280 ile 370 bin arasında bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de bu konuda yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen.